Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Videoma başlamadan önce yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın lütfen. Hemen şimdi videomuzun içeriğine geçelim. İki haftayı geçik süredir bulaşık makinemi temizlemiyorum. Benden ayrıntılı bir şekilde bulaşık makinemi nasıl temizliyorum diye çekmemi isteyenler oldu. Koku yaptığı zaman hoşuma gitmiyor. O yüzden biraz öne almak zorundaydım. Temizlemediğim için büyük ihtimalle kirlenmiştir. Çünkü biraz o bozuk yumurta kokusu tekrar burnuma gelmeye başladı. Ondan dolayı da şimdi bulaşık makinemi nasıl temizliyorum diye sizlere göstereceğim. Ayrıntılı bir şekilde bütün parçalarını çıkartacağım. Ondan sonra zaten her şeyi göstermiş olacağım sizlere. Başlayalım hemen. Gördüğünüz gibi bulaşık makinem bu. Dışını falan hiçbir şeyini temizlemedim. Her şeyini temizleyeceğim şimdi. Pislenmesini dediğim gibi bekledim. Daha yeni bulaşık yıkandı. Şimdi bu sepetini alacağım. Şu kısımlar genelde ne oluyor? Yağlanma falan her şey oluyor. Ben genelde içine karbonat dökerim, sonra sirke dökerim ve sonrasında sıcak su dökerim. Bir kere işte makineyi su aldırırım, sonra boşaltırım. O şekilde temizlerim. Genelde de bu tüm parçalarını çıkartırım. Bütün parçalarını parlatıcıyla güzel bir şekilde temizlerim. Şimdi isteyenler o şekilde yapabilir. Bu çok fazla kirlenmemiş. Şimdi parçaları görüyor musunuz? Bunu mandallardan basarak çıkartıyorsunuz. Bunu döndürerek çıkartıyorsunuz. Evet, biraz kirlenmiş. Bakın şuralar pis pis. İç kısmı da aynı şekilde. Şunu da çıkartabiliyorsunuz. Şuradan mandallardan yukarı kaldırıyorsunuz. Çünkü bunlar da kireçlenebiliyor. Şimdi bunların temizliğini falan her şeyini yapacağım. Şu üst kısımdaki şurayı çeviriyorsunuz. Bakın çıktı. Çünkü bunların içleri falan hep kirleniyor. Bunu, şunu. İsterseniz bunu da çıkartabiliyorsunuz. Şurada var ya, şunu. Bunu da çıkartabiliyorsunuz. Şuradan mandalları çıkarttık. Daha sonra şuradaki mandalı çıkarttık. Bu alttan şöyle gelecek. Şurada bu parçası çok kirlenmiyor ama şu kısımlarında mesela kirlenme olabiliyor. Onu da çıkarttıktan sonra isterseniz bu sepeti de çıkartabiliyorsunuz. Şuradan bunları açıyorsunuz, çıkartabiliyorsunuz şu şekilde. Bunu da çıkartalım. Şu kısmı aldığınız zaman çok fazla kirlenmemiş. Yani sürekli temizlediğim için evet, iç kısımda kirlilikler var. İç kısımda şuralarda falan kirlenmeler söz konusu. Bazen işte şu kısmı açarım, suyunu boşaltırım.
İçi dediğim gibi çok fazla kirlenmemiş. Şu kısımları da şimdi şuralar mesela şu şekilde bakın. Buralarda da kireçlenmeler oluyor. Makineden gelenlerin hepsi şu kısımlara geliyor. Şimdi oraları güzelce bir şekilde temizleyelim. Bunu temizlemeden önce şu parçalarını içine koyalım. Bakın şöyle bunu çevirdik. İyice kapandı. Şunu da oturttuk. Tamam, şimdi buraya ben açık karbonat alıyorum. Daha uyguna geliyor. Şimdi karbonattan şu kısımlara bol bol döküyorsunuz. İçine de. Eğer ki hani şuralarda böyle iyice pislik varsa o kısımlara kadar yapabilirsiniz. Şunu yaptık. İster üzüm sirkesi, ister beyaz sirke, hiç fark etmez. Ben bulaşık makinemi çalıştırırken de mesela göstereceğim. Bulaşık makinesi dolu olduğu zaman böyle üzüm sirkesi dökerim. Parlatıcı kısmına sirke koyarım. O şekilde temizliyorum onları. Şimdi bundan. Bu böyle beklesin. Şu parçaları şöyle etkisi daha iyi olsun diye fırın tepsisine koyun. Daha sonra normal bulaşık makine parlatıcısı, markası hiç önemli değil. Şöyle sıkın. Bunlar böyle bu şekilde beklesin. Şunları getirelim. Şimdi şuraları sünger, normal işte bu yeşil taraflı olan süngerlerden. Şimdi benim elimde bu süngerden var. Böyle aldım, güzelmiş bayağı. Şimdi parlatıcıyı böyle sıkın. Şu kısımlarda oluşan kirleri şöyle hemen hiç uğraşmadan çıkartın. Yağlar olur, kirler olur, kireçler olur. Kapak dışını, şimdi alt kısmını da göstereceğim. Şimdi bakın şu kısımlar da kirleniyor. Orada olan yağları falan hepsini çıkartıyorsunuz. Şu kısımları mesela fırça gibi bir şeyle de yapabilirsiniz. Diş fırçası. Uğraşmamak adına.
Şu tekerlek kısımlarını da parlatıcıyla silin. Nasıl olsa kendi ürünü olduğu için hiçbir zarar vermez. Şuralar falan temizlendi. Şu kısımlar, bakın, buralar da temizlendi. Hemen zaten çıkıyor. Hiç parlatıcıyla uğraşmanıza gerek yok. Yağlar falan etrafındaki hepsi çıkmış oluyor. Duru bir su. Şunları dış kısımlar, çünkü bunlar makinede yıkanmayacak. O yüzden şöyle duru bir bezle silin. Yani ben böyle yapıyorum. Tabii ki size kalmış bir şey. Üstünü de silin. Şimdi şu kısma biraz sıcak su dökeceğim. Kaynamış su. Şurası doldu. Onu şimdi bakın. Şu dış kısmını falan da silelim. Süngerimi yıkadım. Yine parlatıcıyla. Yine duru bir bezle. Sonra da kuru bir bezle hemen temizleyebiliyorsunuz. Şimdi şu kapağı göstereceğim. Çünkü bu bulaşık makinesi kapağının alt kısmı inanılmaz derecede kirleniyor. Şimdi şunu böyle çıkartamıyorsunuz. Şu kapağı şöyle yapıp şunu yukarı doğru kaldırıyorsunuz ve bu kapak yerinden çıkıyor. Şu şekilde. Bunu da mesela bakın buralar falan batmış durumda. Hemen onu da parlatıcıyla, bunları isterseniz çeşmede de durulayabilirsiniz. İsterseniz silebilirsiniz de. Hemen çıktı. Sonra kuru bir bezle onu da kurulayalım.
O da böyle tertemiz oldu. Şu kısım, bakın şu kapağın altı inanılmaz derecede batar. Ben de orayı böyle sürekli temizlerim. Gördünüz mü? Şu kısım nasıl pis vaziyette. Şöyle göstereyim. Kapağı açarak yapmanız gerekiyor çünkü eliniz oraya imkansız girmiyor. Şu şekilde yapıyorsunuz kapağı ve şuradan sonra yine aynı şekilde duru bir bezle orasını da temizlemiş olduk. Şimdi şu kapağı tekrar aynı şekilde şöyleyken kapak direkt olarak takıyorsunuz. Yani şu şekilde yukarı doğru yapıyorsunuz. Hemen çıkmış oluyor. İç kısımlarını bir parçalarını temizleyelim. Şu suya bakın. Nasıl kirli. Şimdi bunları da mesela şu iç kısımlarını kürdanla yapabilirsiniz. Ara kısımları fırçalarla temizleyebilirsiniz. Diş fırçası, şu kısımları falan. Oralara girmek isteyenler. Benim o kadar batık olmadığı için zaten parlatıcıda beklettiğim zaman direkt olarak hepsini çıkartmış oluyor. Yani buralarda falan hiç kireçlenme yok bende. Dediğim gibi varsa şuraları diş fırçasıyla yapın. Bunları taktıktan sonra makineyi boş olarak biraz çalıştıracağım. Çok hafif su alacak ki içindeki o kaynamış su falan sirkeli gitsin. Şunları da temizleyeyim. Bunlar burada dursun. Şimdi şu parçaları takalım. Sepeti takalım. Şunlar bakın açık olacak. Şunları kapatıyorsunuz tekrar. Yan mandalları oraya. Bu oturmuş vaziyette. Şu parçayı takalım. Yine arka taraftan. Mandallarına dikkat edin. Çok bastırmayın çünkü çok yumuşaklar. Direkt olarak kırılmasın. Bunu da taktık. Şimdi şunu takalım. Hepsi bakın tertemiz oldu.
Bunu da döndürdük. Tamamdır. Şimdi alt kısmını da takalım. Şunu da taktık. Bitti. Başka da bir şey kalmadı. Şimdi iç kısımdaki suyu boşaltmak için makineyi çalıştırıyoruz. Yıkamaya başladığı zaman böyle birkaç defa su alsın. İçi böyle iyice temizlensin. Sonra iptal edeceğim makineyi. Ben de orada bu şeyleri toparlayayım. Şu an su almaya başladı. İyice güzel böyle alsın suyu. Durulanması açısından. İsterseniz boş çalışmasına da müsaade edebilirsiniz ama tamamen çalışmasın. İçi zaten direkt olarak durulanıyor. Önemli olan o iç kısmın pisliklerinin gitmesi. Sıcak su döktüğüm için o yüzden hani beklememe gerek yok. İptal edelim. İptal edelim, suyu boşaltsın. Bu şekilde bitirdi. Şimdi bakalım. Şöyle içine göstereyim. Bakın. Şu şekilde. Şu da aynı şekilde. İç kısımlar falan şuraları da temizlenmiş vaziyette. Şimdi ıslak olduğu için tam anlaşılmayabilir. Ama gayet iyi bir şekilde temizlendi. Sepeti de koyalım yerine. <laughs> Gördüğünüz gibi makinemi bu şekilde temizliyorum. Size de alternatif olsun. Yanlardaki yağların ve o kireçlerin çıkması için direkt olarak parlatıcıyla süngerle yaptığınız zaman zaten tertemiz oluyor. Aynı şekilde dediğim gibi parçalarını çıkartıp isterseniz burada lavabo kısmında temizleyebilirsiniz. Böyle çok kirli olanlar. Ya da işte böyle sirke, karbonat ve sıcak su döküp biraz beklettikten sonra gayet iyi bir şekilde temizleniyor. Şimdi ıslak olduğu için anlaşılmıyor tabii ki. Temizleniyor yani. İçine sinmeyenler, ben mesela bazen içime sinmiyor bu şekilde karbonat ve şey sirke yaptığım zaman direkt olarak parçaları makine parlatıcısıyla temizliyorum. O zaman da çok güzel şekilde temizlenmiş oluyor. Ne koku kalıyor içinde ne bir şey. Ayrıca normal doluyken göstereceğim size. O şekilde içine döküyorum. Bulaşıkların üstüne döküyorum. Daha sonra işte çalıştırmaya başlıyorum. Ondan sonra zaten makineniz sürekli temiz kalmış oluyor. Yani o, o şekilde alternatif olsun size. Mesela normal her zaman sirke dökmüyorum içine. iki, üçüncü seferde mesela sirke döküyorum. O şekilde gayet içi temiz duruyor. En azından koku yapmasını engelliyor. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.